Bilinçsel Rehber'den herkese selam. Şimdi size soruyorum. Zorluklarla karşılaşan biri ne yapar? Bu iş olmuyor deyip tuttuğu yoldan vaz mı geçer? Yoksa inat edip kararlılık içinde o zorluğu yenmeye mi yönelir? Yoldan dönmek en kolay iştir. Ama yoldan dönmekle tabii ki bir yere varamayacaksınız. Ancak yolun devamı sizi istediğiniz yere götürür. Peki ya nasıl? Örneğin bir merdiven çıkıyorsunuz. kırk basamaklı bir merdiven. kırkıncı basamağa çıkarsanız orası bir düzlük, bir sahanlıktır. Orada manzara merdiven tabanındaki manzaradan çok daha farklı ve çok güzeldir. Orası tam aradığınız ve amacınız olan harika yerdir. Önemli olan oraya erişebilmektir. Oraya sıçrayarak çıkamazsınız. Mutlaka basamak basamak çıkmalısınız. Varsayalım uzun süre çabalayarak yirminci basamağa geldiniz. Orada bulunan bir kişi size bir tekme attı ve sizi aşağıya düşürdü. beş basamak kadar aşağı düştünüz. on beşinci basamağa indiniz. Şimdi ne yapacaksınız? Kalkıp bu merdiven çıkılmaz deyip çıktığınız basamaklara inerek başladığınız yere mi geleceksiniz? Yoksa üstünüzü başınızı düzeltip baştan o merdiveni çıkmaya devam edeceksiniz. İyi düşünün. Merdiveni çıkmaya devam etmezseniz tepeye varamazsınız. Karşılaştığınız zorluk ne olursa olsun belki biraz zaman alır ama inat edin ve o merdiveni çıkın. Benim size önerebileceğim en güzel şeylerden biri bu süreçte özellikle kalan sürede lütfen yılmayın. Biliyorum zorlanıyorsunuz ama devam etmekten başka bir çaremiz yok. Arkadaşlar sizi zorlayan şeyleri bir kağıda yazın. Kağıda yazmak demek aslında düşüncelerinizi oraya yoğunlaştırıp var olan süreci bir bütün olarak kavramanızı sağlamaktadır. Kağıtta yazılanları okuduğunuzda bazı düşüncelerinizi çok abarttığınızı ve o abarttığınız düşüncelerin sizi zorluklarla baş edebilme becerisini ortadan kaldırdığını göreceksiniz. Arkadaşlar yazın ve yazdıklarınızı mutlaka check edin. Yani gerçekten öyle mi değil mi? Bu merdivenleri arkadaşlar çıktınız, çıkmaya da devam ediyorsunuz. Durmak yok. Kaldığımız yerden tam gaz hep beraber birlikte bu süreci aşmak adına çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.